Evet arkadaşlar, şimdi biz akıntılı havuzdayız. Bu havuzda gördüğünüz gibi labirent gibi su sizi götürüyor. Siz kendinizi tutamıyorsunuz ama hiçbir şekilde tutunamıyorsunuz. Alıp sizi götürüyor, savuruyor. Şimdi Demir'le babası da gelecek. Evet, şurada göründüler bakalım. Demir'le babası geliyor. Bakalım. Suya kapılıp gidecekler. Demir! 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 Ay Demir, ne oldu? Arkadaşlar şu an gidiyorlar gördüğünüz gibi. Ay ay yakalayamıyorum, çok hızlılar. Oo, çok hızlılar. Gördüğünüz gibi. Evet, şu an Demir'le babası akıntıyla kapıldılar, gidiyorlar. Görüyor musunuz? Yetişemedim bile onlara ben. Evet, şimdi tekrar dönüp dolaşıp aynı akıntı tekrar onları getiriyor buraya. Evet. Şimdi bekliyoruz bakalım tekrar. Gelecekler. Evet. Gözükmediler hala. Ay gözüktüler. Geliyorlar. Demir. Bay bay. Demir nasılsın? Baksana bana. <laughs> Şaşkın çocuk. Evet. Akıntı havuzu arkadaşlar, gerçekten tutunamıyorsunuz, durduramıyorsunuz kendini. Bu kuyuya girdiğiniz zaman çıkamıyorsunuz. Kolay kolay. Çok zor çıkmak. Sürekli sizi çeviriyor burada. İnsanlar o yüzden sürekli böyle dönüyorlar bayağı, sonra zorla çık- çıkıyorlar. Şimdi tekrar babasıyla Demir gelecek. Bakın koskocaman bir aquapark tabii ki. Otelin aquaparkı. Demir! Ay duramıyor musunuz? İnanmıyorum, çarpışmayın. Ay inanmıyorum size. <laughs> Gördüğünüz gibi duramıyorlar arkadaşlar. Durduramıyorlar kendilerini. Akıntı havuzunda. Bir sürü insan burada şu an. Çok eğlenceli ama arkadaşlar. İnanılmaz eğlenceli bir ortam. Aa, BEREN! BEREN de gelmiş. BEREN merhaba. Merhaba. <laughs> BEREN de akıntıyla gidiyor. Tek başına. Evet, babasıyla Demir de geliyor şu an. Tekrardan.
Ay duramıyor musunuz gerçekten? Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir havuz. O yüzden şimdi ben de gireceğim. Görüşürüz o zaman bir sonraki videolarda. Hoşçakalın.